Abimle ne konuştunuz?
Yani biraz karışık ama Paşa senin biriyle çıktığından şüpheleniyor.
Biriyle. Kimle?
Yani öyle özel biri değil. Tabii de ne bileyim son zamanlarda sende böyle bir değişik hareketler, böyle bir sevdalı haller falan görmüş.
Ya.
Ya yani öyle bir izlenim edinmiş olabilir tabii. Ee, hatta bana şey dedi. Senin de gözün Gülcan'ın üstünde olsun dedi.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi çok ciddiyim. Hatta dedi ki eğer dedi o çocuğu yakınlarında falan görürsen sana dalma izni bile veriyorum dedi yani.
Yok artık. Gerçi bu biraz zor olur ya.
Anlamadım.
Başka diyorum bir şey dedi mi?
Ee, yani buna benzer şeyler işte. Başka bir şeyden şüphelendim mi bilmiyorum tabii de. Senin haberin olsun diye yani belki sorarsan o hoşlandığın çıktığın biri var mı diye. E, ne cevap vereceğini şaşırma diye yani.
Anladım. Yani eğer abim çıktığım biri var mı diye sorarsa yalan söylemek zorunda kalmadan şu anda çıktığım biri yok diyebilirim. Ama eğer hoşlandığın, hatta çok hoşlandığın biri var mı diye sorarsa sanırım o zaman istemeyerek de olsa yalan söyleyip hayır demek zorunda kalabilirim.
Ya.
Ya.
Hadi oğlum Mert. Daha ne bekliyorsun? Bundan daha iyi fırsat mı olur açılmak için? Sorsana kim diye.
Hadi sene Mert. Daha ne bekliyorsun? Sorsana kim diye.
Ya sor hadi. Kim hoşlandığın kişi de. Ama ya ben değilsem? Ha, sonra kakalak gibi kalmak da var mı? Ee, iyi o zaman ben sen dikkatli ol diye söyledim. Haberin olsun diye yani.
Hı hı.
O zaman ben abinlerin yanına kaçayım.
Peki, sen bilirsin.
İyi. Görüşürüz. Ah be Mert, ah be Mert. Üç harf ya. Kim diye soracaksın alt tarafı ya. Millete dalmaya gelince tamam. Sevgilin açılmaya gelince yoksun. Ulan senden dil tarafı elektrik bobini bile olmaz be. Ölüm mü var ya ucunda? Gerçi paşa duysa evet ölüm olabilir ama. Olsun ya. İçimde kalmaz anasını satayım. Gülcan! E, ya Gülcan, e, ben sana bir şey soracağım ya. Eğer yanlış anlamazsan. E, çünkü ben bu sorunu merak ede ede geceyi sabah edeceğim. E, ki zaten bir süredir böyle oluyor. E,
Evet Mert, hoşlandığım kişi sensin.
Ciddi misin sen ya?
Böyle bir konuda nasıl şaka yapabilirim ki?
Yani şu an üstümden nasıl büyük kaldırdım bilemezsin Gülcan.
Hislerimin karşılıklı olduğunu öğrensem benim de üstümden koca bir yük kalkardı ama...
Ee, ha ya tabii ki öyle. Saçmalama Gülcan, sen bilmiyor musun ben seninle konuşurken elim ayağım birbirine giriyor benim.
Fark ettim ama yine de senden duymak güzel. E, ne yapıyorsun?
Ya bir şey yok ya. Sadece paşaya verdiğim sözü yerine getireyim dedim.
Hay Allah, acıdı mı?
Biraz acıdı, ben biliyorsun biraz sert dalarım.
Ah, beni görünce nasıl da mutlu oldular. Ah. Hasan Paşa. Hasan Paşa koluma gir. Zeki. Aha. bin dört yüz elli üç Fethi. <laughs> Ha, siz burada beni bekleyin. Zeki ile bir babacık oğluyla nasıl ilgileniyorsa öyle şefkatle ilgileneceksin. Tamam mı Hasan Paşa? Alright mı canım?
All right sultanım. Nasıl emrederseniz.
Emretmek yok, emretmek yok. Biz eski dostuz. Senli benli olacaksın benimle, senli benli. Hani nereye kadar öyle benli benli değil mi? Sen de bana bir daha hocam demeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Tamam hocam.
Ha. bin dört yüz elli üç Fethi. Seni çapkın seni. <laughs> Hatırlar mısın lisedeyken nasıl da peşimde koşardın? <laughs>
Tanıştırayım eşim. MİT Müsteşarı Tuana.
Ah, memnun oldum Tuana Hanım. Desene Tuana'yı gözünden vurmuşsun.
<laughs> Öyle de denilebilir. Bunlar da ikizler Efe ile Mine.
<laughs> Efe ile Mine mi? <laughs> Ayol bir tane kırık çocuk yapsaydınız ya Efe Mine yapana kadar. <laughs>
Seninkilerle neden tanışmıyoruz?
Ee, benimkiler biraz zeka üstü insanlar oldukları için e, sosyalleşme konusunda sıkıntı yaşıyorlar. E, eşim Hasan Paşa Beyaz Saray'da başkan.
Beyaz Saray'da.
Oğlum Zeki de NASA'da çalışıyor. E, uzaya giden ilk Türk. E, daha dün geldi. <laughs> Yol yorgunu biraz. E, neyse, size sıradan ailenizle başarılar diliyorum. Biraz saçlar falan mı dökülmüş ne? Hafif göbek de yapmışız. <laughs> Olsun, hayat. Ah, yüz numara Nurettin. <laughs>
Baba şefkatiyle dedi. Bu mu baba şefkati? Bu mu baba şefkati?
Baba dediğin amcanın iki katıdır. Sen olsan olsan eltimin iki katı olursun. Bu arada benim karnım bayağı acıktı.
Açık büfe orada.
En iyi ağaç dalında Oscar'a adayım ben. Birazdan ödülümü verecekler ha. Dediğin lafa bak Hasan Paşa'cığım ya. Dediğin lafa bak. Dur! Ne yapıyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Böyle geçiyorsun. Ver. Vişne suyu. İlginç.
Bu içtiğin vişne suyu değil canım.
Dert ettiğin şeye bak Hasan Paşa'cığım ya. Sen ne anlarsın vişne suyundan, he? Bu arada ağzım kamışıyor. Senin ağzında kamışıyor mu Hasan Paşa'cığım? Kamış...
Kavuşmuyor canım.
Kamışmıyor mu?
Kavuşmuyor.
Benim kamışıyor acaba neden?
Bak ne anlatacağım. Bu senin koca bir gün sınıfın ortasında ağla ağla altına işe. Bütün sınıf sidikli Nurettin diye dalga geç. Ay! Ay ne kadar güzel böyle anılar, fıkralar anlatıyorum. Millet nasıl da dağıldı. altı yüz yirmi beş Uhud. Aa, inanmıyorum. Esmer Sultan Allah! Ay nasıl da özlemiş petrol gözlüm. <laughs>
Ee, yetkili biriyle görüşebilir miyiz?
Buyurun.
Ha, iyi günler.
İyi günler.
Biz yapımcıyız da.
Tabii. E, sinema filmleri, efendime söyleyeyim dizi filmler, e, reklamlar, bir sürü şey yapıyoruz.
Öyle mi? Ne güzel. Buyurun oturun. Neleri yaptınız veya şu an yapıyorsunuz?
E, şekerim, e, aslında şu anda yapmakta olduğumuz herhangi bir şey yok. Çünkü biz yeni kurulduk, e, az evvel. E, ama e, yapmak üzere olduklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. <laughs>
Anlıyorum. Hayırlısı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Ee, biz ileride çok büyük bütçeli tarihi filmler falan da çekeceğiz. O yüzden sizden elli bin, yüz bin oyuncu da alabiliriz. Ama şimdilik tek bir oyuncuya ihtiyacımız var. Böyle uzun boylu, böyle kısa paçalı, böyle gerzekçe bir arkadaşa ihtiyacımız var, evet.
Olabilir. Bir kataloğa bakalım isterseniz.
Olur, bakalım.
Siz bakın, beğendiğiniz olursa söyleyin.
Olur, bakalım. Tabii. Hah, bu işte. Ee, yani aradığımız oyuncu tam olarak böyle bir şey.
Ha. Yalnız bu ajansımıza yeni kaydoldu. Yani iyi bir oyuncu olup olmadığı konusunda garanti veremem.
Aa.
Önemli değil. Bizim çok iyi oyuncu koçlarımız var. Onu öyle bir oynatırız ki. <laughs>
İyi günler Gönül teyze. Ne yapıyorsun lan? Vay tavla mı oynuyorsunuz? Geleceğim ha. Vay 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 vay. Aha karabiberim gel bir öpeyim seni. İçimden geldi.
Dur be oğlum, ne yapıyorsun ya? Millet görecek, yanlış anlayacak.
Kızım niye yanlış anlasınlar? Ben senin arkadaşın değil miyim ya? E, dizel kafeye gidiyorum. Gel çay ısmarlayayım sana.
Yok. Sen git, ben eve gideceğim.
E, iyi tamam o zaman dikkat et kendine. Ailemizin sarmağı yesin tamam mı?
Allah Allah. Ya bayram değil, seyran değil. Bu adam beni niye öptü? Hayırdır inşallah.
Ne? Dul musun? Ay inanmıyorum sana. Ayol herkes evli, bir tek sen mi dul kaldın? Ayol millet evlendi, çoluklandı, çocuklandı. Yani senin de durumun zor.
Ben halimden gayet memnunum. Yediğim önümde, yemediğim arkamda.
Pek güzel bir benzetme olmadı ama.
Ee, Esmoş, seninkiler nerede?
Aha, oradalar. Nasıl da babasına benziyor yavrucak. <laughs> Ay millet bizimkilerin etrafına doluşmuş. Genç kızlığımdan beri üzerlerimde gözleri. Nazar üstüne nazar. Benim nazarımda Hasan Paşa'dan koca, Zeki'den de bir cacık olmayacağını anlarlarsa esas o zaman rezil olduk işte.
Önce ben gördüm. Bırak, ne oluyor sana?
Görüyor musun Esma Sultan'ın oğlunu? Aynı annesi gibi şirret.
Ney? Ney? Esma Sultan'ın oğlu muymuşum? Vay arkadaş, benim niye haberim yok bundan? Onca anneler gününü kaçırdık, iyi mi? Çocuklar mı karıştı acaba? İyi de benim gerçek annem babam. Yoksa Truman Show'da mıyım?
Evet, işte Truman Show'dayım. Dekor bunlar. Dekor. Çıkarın beni buradan.
Ay, aynı annesi gibi kafayı yemiş. Belliydi bu kadından böyle çocuk çıkacağı.
Belliydi belliydi. Sensin belli. Sensin belli. Bunların hepsi dekor, farkında değilsin. Akıllım. Ama yemezler. Yemezler işte, yemezler. Biliyorum, farkındayım. Farkındayım işte. Buranın Truman Show'da olduğunu biliyorum.
Babası da pek pek pısırık. Baksana öyle bakıyor çocuğa.
Ailecek değişik bunlar, değişik.
Esma'cığım, şu senin astronot çocuk. Aynı sen. Aklı da uzay boşluğu gibi. Baksana ortalığı dağıtıyor.
Benim çocuğum değil o. Tanımıyorum. Benim astronot evladım yok. Onu evlatlıktan reddediyorum.
Beyaz Saray'da başkan olan kocan da pek pısırıkmış canım. Bir çocuğuna sahip çıkamadı.
Boş ol, boş ol, boş ol. Seni de boşuyorum. Size de doyum olmaz. Ah, bin dört yüz elli üç Fethi. Benim sende numaram var mı?
Yok.
Güzel.
Aynı okuldaki günleri gibi. Hiç değişmemiş hiç.
Çıkarın beni buradan. İbrahim Truman duy sesimi duy duy. Ya hepiniz kandırılıyorsunuz he. Bana bak gerçek değilsiniz siz gerçek değil.
Vay be. Yani ciddi ciddi kamera, ışık, set falan mı kuracağız Furki?
Aynen. Ne gerekiyorsa yapacağız. Kameramanından ışıkçısına, setçisine kadar her şey olacak. Hatta sen de kılık değiştirip yönetmen olacaksın.
Vay canına. Birini pataklayacağız diye hiç böyle büyük organizasyonlara girmemiştik.
Aynen öyle. Bu herifi pataklamak için ne gerekiyorsa yaparım. Hatta böyle geçerken kürekle vurmak için dev plaza bile kurdururum.
O kadar mı kıl oldun ya?
Öyle abi.
İyi tamam. Bu dediklerini hallederim. Başka bir şey var mı?
Ha bir de sen bunu yönetmen yardımcısı ayağına arayacaksın. İşte biz sizi seçtik, dizimizde sizi oynatacağız falan filan diyeceksin ki iş garanti olsun.
İyi dur. Hemen arayayım hatta. Numaramı gizleyeyim de uyanmasın keriz.
Alo.
Merhaba. Orçun Bey'le mi görüşüyorum? Ee, Orçun Bey, ben Show T V'de başlayacak olan e, Felek Vurdu Kürekle adlı dizinin yardımcı yönetmeni Kadri Küheylan.
Aa, ay, çok, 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 çok memnun oldum. Çok memnun oldum Kadri Bey.
Ee, Orçun Bey, sizi kast ajansından aradık bulduk. Sizin tipiniz tam bizim aradığımız tip. Ee, sizinle çalışmak istiyoruz.
Ger- gerçekten mi ha? Gerçekten mi? Bak bir yanlışlık yok değil mi ha? Ha? Orçun Çolak ben ha? Bir yanlışlık yok değil mi ha?
Kesinlikle. Ee, dediğiniz gibi Orçun Çolak.
Allah'ım, Allah'ım sakın rüya olmasın bu. Bu sakın rüya olmasın bu.
Yok yok. Ee, her şey gerçek Orçun Bey. Ee, size setin yeri ve zamanı ile ilgili mesaj atacağım. Şöhretin ışıltılı dünyasına hoş geldiniz. <laughs>
Ah, güle güle, güle güle Kadri Bey, güle güle. <laughs>
Bilsi biliyor musun? Esma'nın bicikleri silikonmuş.
Sahi mi kız? Selam millet. Ne haber kız salça?
İyiyim Trafom. Ya sen böyle mahalleden gelirken dedikodu ver bir şeyler duydun mu?
Ee, vallahi duydum ya. Ee, bilmem kim teyzenin kızı bilmem kim teyzenin oğluna kaçmış.
Allah Allah, hangi teyzenin kızı acaba? Trafo Allah aşkına söyle.
Ya şaka yapıyorum kızım, gırgır ya.
Aşk olsun Mert, böyle bir konuda şaka yapılır mı abi? Çok acımasızsın ha.
Neredesin oğlum sen? Kayboldun okul çıkışı.
Ee, şey ya, dedem çarşıdan bir şeyler almamı istemişti de geç olmadan oraya gideyim dedim.
Deden çarşıdan komik bir şey mi istedi? Baksana nasıl yüzü gülüyor.
Yüzüm mü gülüyor? Ee, yok ya, ne alakası var, her zamanki halim.
Hadi lan. Bu mu senin her zamanki halin? Ben sanki arkadaşımı tanımıyorum. Bunun ancak iki açıklaması olabilir. Ya aşık oldun Ya da birine sağlı sollu daldın.
Paşa şimdi aşk maşk ne alakası var ya?
Ya ben de öbürüne odaklanmıştım zaten. Kime daldın?
E, ha şey ya bir tane teyzeye kapkaç yapmışlar. Ben de çocuğu kovaladım kovaladım yakaladım bütün elektriğimi attım.
Ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Ben adamımı tanıyorum.
Hadi hadi. Bunlar yuttu ama ben yutmam. Kesin karabibere aşık bu. Başka açıklaması yok.
Eh.